Sevgili yaylar, hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Bakalım sizlere neler söyleyebileceğim ex-partner açılımında. Kendinizi attıysanız gelin buyurun. Gerek bizim düşüncelerimiz, duygularımız, atmak istediğimiz atılımlar, gerek partnerimizin duyguları, düşünceleri, önümüzdeki günlerde neler olabilir, bunlara dair konuşacağız. Karşımızdaki insana böyle gel gitti bir bakış açımız var. Onunla birlikteyken bir tamamlanma hissetmiyordum ama hani yan yanayken çok eğlendiğimiz zamanlar da oldu. Birbirimize maddi manevi destek olduğumuz zamanlar da oldu. İdare ediyorduk. Ama her şey mükemmel miydi? Hayır. Ama bunun boşluğunu kendi içimde hissediyor muyum? Evet. Bu şekilde bir bakış açınız var karşınızdaki insana. Keza o da aynı şekilde. Böyle biraz size öfkeli olduğu gözüküyor. İletişimi sizin kesmiş olabilme ihtimaliniz çok çok yüksek. Çünkü bir aşk bombardımanı var bu ilişkinin içerisinde. Bir tarafın sürekli kendisinden vermesi, diğer tarafın sürekli alıcı konumda olması var. Ve tek taraflı bir ilişki gibi gözüküyor burada baktığımda. Böyle olunca da ben kendimden çok fazla verdim, çok fazla uğraştım, didindim, çabaladım. Senin için saçımı süpürge ettim. Ama hani kendime olan saygımın ve değerimin farkına vardım. İşimdeyim, gücümdeyim. Çok da umurumda değilsin. Özellikle Eylül ayından beri sizin cephenizde bu enerji hakim. Ondan evvel böyle daha çok verici ve karşımdaki insanı bekliyorum modundaymışsınız. Bundan sonra hani belki ararsan, belki sorarsan seninle konuşabilirim ya da seninle bir şeyler düşünebilirim gibi bir tavrınız var. Karşı taraf her zamanki gibi öfkeli. Araya aracımı koysam, bir mesaj atsam, sonra geri çeksem, bir story paylaşsam, sinirlerini zıplatsam, böyle şeyler düşünüyor. Yani çocuksu bir enerji içerisinde hala acemi. Ama diğer taraftan da diyor ki hayat benim hayatım, dünya benim dünyam. Önümüzdeki günlerde ben seni yemleyebilirim ama ondan sonra daha da bir hareket, aksiyon yapamam. Benim attığım yemi eğer bir şekilde yutarsan bana dönersin ya da benimle iletişim kurarsın. Yutmazsan çok da fazla yapabileceğim bir şey yok.
Bakın siz karşınızdaki insanı duygusal manada özellikle doyuramıyorsunuz. Hiç bitmiyor istekleri. Yani varınızı yoğunuzu böyle bütün potansiyelinizi sanki emmiş, sizi etrafınızdaki insanlardan, eşinizden, dostunuzdan etmiş. Siz ona biraz kımılda, biraz hareket et, bizim için bir şeyler yap, şu basiretsizliğinden kurtul, yol ayrımına geldik artık seçimini yap dedikçe bu kişi hiçbir şekilde seçim yapmamış, konfor alanından çıkmamış, ense yapmaya devam etmiş ve edecek gibi de gözüküyor. Yani önümüzdeki günlerde ne olur dediğimde de yani karşınızdaki insanın arka planı kuvvetli. Yani işte birden fazla insanla flörtleşiyor olabilir, çok fazla insana mavi boncuk dağıtıyor olabilir. Yani bir karar alacaksınız. Bu karar olumlu mu olur, olumsuz mu olur belli değil. Ama birbirinizi böyle cani gönülden kabul edeceğiniz, artısıyla eksisiyle, o da öyle bir karakter, ben de böyle bir karakterim. Birbirimizi kabul edeceksek bu şekilde, etmeyeceksek de herkes yoluna gidecek gibisinden bir tavırla hareket edeceğiniz gözüküyor. Yani bu ilişkinin artısı eksisi kendi zihninizin içerisinde bir uyanış, bir muhakeme süreci olacak. Umarım doğru kararı verirsiniz canlarım. Ama böyle bütün ilişkinin sorumluluğunu sizin üstünüze atıp bir sıkıntı olduğu zaman ilişkiyi karşısına alıp sizinle çözüm odaklı hareket etmek yerine her defasında sizi karşısına alıp didişen, itişen, kakışan bir partner var. Yani bu kişi size ne katabilir? Bundan sonraki süreçte size ne verebilir? Yani burada aşıkların verdiği enerjiyle, muhakemenin üstüne gelen aşıkların verdiği enerjiyle belki de diyeceksiniz ki sen böyle bir adamsın. Böyle bir kadınsın. Ben senin böyle olduğunu kabul ediyorum ama Allah senin işini, gücünü rast getirsin. Biz seninle olamayız. Herkesin yolu layığına açık olsun. Sana kızgın değilim. Birbirimize bir şeyler kattık, bir şeyler öğrendik. Allah razı olsun. Hadi sen yoluna, ben yoluma. Böyle bir kararı da pekala gösteriyor olabilir. Alın kabul edin canlarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.